Dur burada.
Hayır ya.
Dur burada dedim, geleceğim ben.
Durmayacağım.
Ulan. Araba kullanmayı biliyor musun sen? Durursan araba kullanmayı öğreteceğim sana.
Hadi be. Hadi çabuk gel, bekliyorum.
Bu herif niye şimdi bize bu kaseti verdi?
Orası belli değil mi? Serdar'ı indirmemizi istiyor. Kendi elini kirletmiyor, bizi birbirimize temizletiyor.
Serdar'ı harcamak istemiyor muyuz biz?
Serdar tamam. Ya sonra? Ramiz haklı. Kendine kopyasını yapmıştır. O kaset onda oldukça ben onun adamıyım.
E şimdi ne yapacağız?
Senin alışık olduğun şeyi, dayının dediğini.
Tevfik. Dışarı çık. Tevfik. Biz konuşurken her buraya girdiğinde dışarı çık. Bir şey lazım olursa bir ıslık çalarız, gelirsin. Hadi ya.
Eren'in sizde olduğunu niye söylemedin? Cevap versene Tevfik.
Söyleyecektim.
Ali'nin yanında olduğu sürece o çocuk sana emanet Tevfik. Anladın mı?
Merak etme abi. Kendi ailem gibi bakarım.
Serdar her ne yapacaklarsa önceden ben duyacağım. Tevfik. Söyleyeceğim bir şey olduğunda bekletmeden söyle, olur mu?
Olur. Ali ile Cengiz içerideler şimdi. Onu konuşuyorlardır. Sen niye dışarıdasın diyeceksin. Cengiz bana güvenmiyor.
Ne dediklerini bir şekilde duymamız gerek.
Sokmazlar abi beni içlerine.
Ne yapıyor sana? İkinci sınıf adam muamelesi mi yapıyor? Sana adam değil de köpekmişsin gibi mi davranıyor? Sana insan değil de vur deseler kendi kardeşini vuracak bir adam gibi mi davranıyor? Eren! Kenara çek.
Artık kaset elimizde olduğuna göre Serdar'ı beklememize gerek kalmadı.
Tefo yine mi lan?
Ne oluyor? Ne yine mi?
Ben garson değilim Cengiz Bey. Ben bu masada sizinle oturmayı hak eden bir adamım.
Ama Tevfik'ciğim biz burada gizli şeyler...
Ömer'e ne yaptığınızı biliyorum.
Ne?
O yüzden ya şimdi burada vurun beni ya da aranıza alın.
Nereden öğrendi? Nereden biliyor?
Ben söyledim.
Sen... Sen rahatsız mısın Ali? Ali abi sen dengesiz misin? Nereden biliyorsun yarın seni satmayacağını?
<laughs> Huzur etme Cengiz. Asıl ben senin yarın beni satmayacağını nereden biliyorum?
Oğlum sokaktaki adama söylenecek şey mi bu?
Sokaktaki adam değil. Faydası olur bize.
Ah Ali, Ali, Ali bırak Allah aşkına. Bırak ben düşüneyim kimin faydası olur kime. Bir düşündüğün eksikti.
Çocuk kaç kere benim için hayatını ortaya koydu. Ya sen ne yaptın benim için Cengiz? Hor görmek dışında.
Tamam. Sordu söylüyorum. Vuralım. Bodruma mı modruma mı indireceksin? Ne yapacaksan yap, vur.
O günler geçti Cengiz. Artık kim ölecek, kim kalacak sen karar vermiyorsun. Duymadın mı? Katiller devrim mi yaptı? Kendi hedeflerini kendileri seçiyorlar artık. Bundan böyle canları kimi isterse onu indirecekler aşağı. Yaşasın katillerin kardeşliği.
Bu çocuk senin sorumluluğun. Bize ayak bağı olursa senden bilirim Ali. Anladın mı?
O bende.
Çok mu heveslisin bizle at koşturmaya? Ha? İstediğin oldu. İhale sana çıktı. Tamam. Kabul. Serdar'ı halledin. Kasetin kopyası vardır onda. Avukata falan vermeden bitirin işini ama bir şartla. O yapacak. Aramıza hoş geldin Tevfik.